on yedi Haziran Salı günü gökyüzünde aslında daha sezgisel, daha içe dönük enerjilerle başlıyoruz Tardu. Çünkü neden? Ay Balık burcunda. Belki biraz dağınıklıklar var zihinde falan. Hatta haftanın geneline, geneline yayılan o zihinsel bulanıklık, yönsüzlük, hangi yolu izlemeliyim durumu var ama artık o dışa dönük gösterişli adımların yerini daha böyle sakin, dikkatli, planlı motivasyonlar oluşacak. Yani Mars Aslan Burcu'ndan Başak Burcu'na doğru geçiş yapacak. Şeydi ya, Aslan'dayken Tardu o her şey çok yüksek sesliydi. Daha böyle iyice ben yaparımcılık, işte birinci belli, ikinci kim şeklinde bir hali vardı. Her şey gurur meselesi, onur meselesi haline dönüştürme enerjisi çok daha yakarım kardeşim gibi var.
E tabii biraz aslan. Ama yani aslanın tabii kendine güvenen bir enerjisi de var. Yani bir e, sağlıklı bir egodur aslan özünde. Hani aşırısı her şeyin fazladır ama hani aslan tabii Mars'ın o açıdan sevdiği şeyler.
Aslında sağlıklı ama Mars orada biraz yani coştu yani ikisi birlikte.
Yani Mars zaten fethetmek isteyen, Mars zaten e, atak olmak isteyen bir e, gezegen.
Ama yani iki bin yirmi dördün Kasım'ından beri neredeyse sürekli bu enerjilerle şey olduk yani hemhal olduk Tarducuğum.
Aslan da seviyor. Tabii.
Yani o yüzden şu Aslan'dan çıkması en azından biraz daha iyi gibi gözüküyor.
Artık biraz daha realiteye ve e, üretim, pratiklik, değil mi? E, çalışma, yani biraz daha çalışkan bir enerjiye dönüşüyor.
Evet. Daha planlı, daha dikkatli, değil mi?
Daha planlı.
Daha çalışkan, daha analitik motivasyonlarımız olacak. Yani bu anlamda ben Başak'a geçmesine seviniyorum. Ülkemizin de çok enteresan bak, üçüncü evi dediğimiz bu komşu ülkelerle ilgili olan bölümümüze, iletişimle ilgili, medyayla ilgili, ulaşımla ilgili bir alanına geçiyor yani Tardu.
Tabii. Biraz sınırlarla da alakalı, yakın yakın sınırlar.
Evet, sınırlarla da alakalı bir tarafına geçiyor.
E, oralarda e, daha gücümüzü gösterir ve e, koruma içgüdüsüyle hareket edebiliriz.
Ben öyle olacağını düşünüyorum. yedi Ağustos'a kadar bu arada Mars Başak Burcu'nda kalacak. Türkiye'nin gündeminde şöyle bir şey olacak. Geçmişten gelen köklü sorunlar yeniden ön plana doğru çıkacak Tardu. Ve bazı kararlar ya da hızlı ve şaşırtıcı olaylar gündeme gelebilir. Ee, Salı günü, çarşamba günü, belki gece ee, böyle tip durumlar yaşayabiliriz.
Yani böyle ifşalar gibi bir şeyler.
Ya bilem ya sen beni yakacaksın da ona karar verdin de sen.
Heyecanlı bir şeyler. Ya çünkü ülkede hiç hiç heyecanlı. Ya Nursun, ülkede heyecanlı bir şey olmuyor.
Ya tamam, ben onu anladım Tarducuğum ya. Anladım ben onu.
Ülkede biraz heyecan.
Öyle bir şey mi diyorum? Diyorum ki böyle ani, şaşırtıcı bazı olaylar, haberler diyorum yani.
Anladım.
Geçmişten bugüne kadar gelen e, Daha önce unutulmuş gibi duran ama şu anda birdenbire aydınlanan sürpriz durumlar olabilir. Bazı kararlar, siyasi arenada bazı beklenmedik gelişmeler. Ah, bunu mu söylemek istedin? Bunu mu demek istedin?
Tamam canım, skandal değilmiş işte, ben anladım.
Ay, çok değil ama beklenmedik ani gelişmeler söz konusu olabilir.
Ani gelişmeler.
Öte yandan da dünyada olan biten her türlü zorlayıcı olan süreç aslında Türkiye için hani kötü mü gözüküyor? Hayır, önemli bir dönüşüm aşamasındayız. Büyüme aşamasına doğru gidiyoruz. Orada önemli fırsatlar oluşabilir. Bunu söylemek istiyorum açıkçası. Türkiye'nin hem iç politikada hem dış politikada önemli adımlar atmasına ve değişimlere açık olmasına işaret ediyor. Burası bakalım bizlere neler getirecek Tarducuğum.
Peki bir tavsiyen var mı Salı günüyle?
Ha, gene bu günle ilgili bir mesaj istiyorsun zannedersem, tavsiye.
Evet.
Ne tavsiye edeceğim Tarducuğum? Baksana dünyada neler oluyor, neler bitiyor.
Ne bileyim ya, sen astrologsun, bir şey tavsiye edersin.
Yani benim edebileceğim, o zaman hemen tavsiyemi veriyorum Tarducuğum.
Evet.
Bugün sezgilerinizi küçümsemeyin. Nasıl?
He.
Yani güzel bir tavsiye.
Evet.
Tabii.
Sezgilerinizi,
Kalbinizin ne dediğini dinleyin. Hani güzel.
Ferrari'nizi satın.
Ha. Tabii. <laughs> Hadi yarın görüşürüz.
Bay bay.
Bye.